Yeni Farming Simülatör 20 videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte sonunda beklenen yeni şeye başlayacağız yani yeni bir seriye mi diyeyim artık. Yani yeni bir seri diyelim. Çünkü artık pamuk videoları gelecek. Pamuk hasadı, pamuk ekimi. Hani şu planımız vardı ya arkadaşlar, o değişti bu arada. Hangi şu? Bunu alacağız diyorduk ya arkadaşlar. Artık bu plan değişti. Biçer döverimiz aynı duracak. Tabi onu da alacağız ama yani abi şimdi aradaki fark yani bariz gözle görünür bir fark var. 2 lira şey tonu, 20 ton falan 100 bin lira falan yapıyor bu da. Yok pardon, ne 100 bin lirası? <laughs> 40 bin lira yapıyor bir hasatta. Abi 1500 en fazla, en fazla 1500'den şu anda hesap alak hadi. Yani hesap edek. Ne yapar? 50 tondan 50 aslında bu daha karlı ama yani bir de hem değişiklik olsun ama o daha karlı yani bir tarlada, o büyük tarlada iki tane balya veriyor bu pamuk. 2 balya 40 ton abi, geçmiş olsun. Büyük bir yani dev bir fark var o arada. Bir de bütün tarlalara ektiğimiz zaman yani çok aşırı büyük bir fark olacak. Şimdi ise bu aradaki farkı kapatmak için şöyle anlatayım. 485 bin lira. Bizim 79-80 bin liramız var. Bir de ayrıyeten bize 50 bin lira falan lazım. 50 bin artı yani 50 binden ziyade bakın abi şimdi 90 bin buna, 90 ona, 130 da buna, 210 bin lira. 210 bin lira da ayrıyeten lazım ama o buradan çıkmaz sanmıyorum. Onu da şöyle yaparız büyük bir ihtimalle. Bütün tarlaları bir ya da iki kez soya ekeriz. Çim tarlaları falan da dahil. Sonra da fiyatının yükselmesini falan bekleriz. Veyahut da öyle yaparız. Misal 100 ton hasat alırız. 1700'den 1500'den satarız. Hadi. Misal 1500'den sattık. 150 bin lira. O aradaki farkı da yine aynı böyle çimlerden, balyalardan karşılarız. Çünkü şöyle göstereyim bir daha son kez. Abi 1, 2, 3, 4 tarla çim ekili yani. Daha önce zaten göstermiştim. Ve bir saniye şunu bir göstereyim. Yani her tarla böyle. Her sıra daha doğrusu. Dolu dolu sıralar var. Yani hiç yoksa bir tarladan 100 balya alıyoruz garanti bence. 100 ya da 50 balya. 100'ü bilmem ama 50 garanti bence. Çünkü bir sıradan abi ben bir römorku doldurdum ha. Yani 16, 15 tane doldurdum ha. İki tane de fazla şunlar. Yok, biri fazla pardon.
Ne yapıyor? Bir sıradan 20 tane aldığımızda zaten 6-7 tane sıra var. Yani oluyor yine. Yüzü görüyor. Tahminimce. Evet, doldu. Şöyle hemen gidelim satalım. Bunlardan sonra atları da satacağız. Ondan sonra pamuk makinamızı, yani pamuk hasat makinamızı alırız. Alırız. Alırız ne lan? <laughs> Alırız. Sonra zaten videomuzu bitiririz. Bu videoyu pek uzun tutmayacağım. Diğer videoda da ekim yaparız büyük bir ihtimalle. Pamuk ekimi. Ya ben bu arayı kapatmaya çalışırım büyük bir ihtimalle. Zaten bu video çok gecikti. Kusura bakmayın onun için. Yani atları eğitmek uzun sürüyor abi. Çok uzun sürüyor atları eğitmek. En gıcık aldığım olay da bu işte. En nefret ettiğim olay bu. Aslında ben böyle uğraşmayıp da şöyle yapsam ne olur? Bir saniye dur. Biraz salak olduk ama geze geze. Daha doğrusu ben oldum. Geç. Tamam. Bak şimdi ne yapacağım. Seyret abi buraya. Hadi. İnşallah kafamdaki kurduğumun aynısı olur. Çıkart sen bana. Bak şimdi. Hadi lan geçin. Yeter ya. Bu niye gitmiyor diyecektim. Ya mız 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 öyle araba mı sürülür lan? Adamlara bak. 3 tane arka arkaya gitmiş. Bir de herhalde 20 ile mi gidiyorlar? Ne yapıyorlar? Hadi. Yardımcı diye çalışmayı bitirdi. Güzel bitirsin. Orayı o topladı. Onu da balya yapacağız daha. Yapma. Hayır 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 ya, hayır ya, yapma. Neyse hadi bakalım. Devam et. Sorun yok. Bunlar da yeter bize. Niye böyle yapıyor? Toplamıyor lan hiçbirini. Hiç istediğim gibi olmadı. Büküldü. Gerçek hayatta şu anda o kırıldıydı. Paramparça olduydu. Çünkü şu sadece oraya 20 ton. Bir balya 4 ton çünkü. Oyuna göre tabi. Başka böyle sağlam sağlam bir şey ne var? Onu getirirsek de şimdi burayı eker ama. Ekmeden buldu. Sen buraya gel şimdi dur. Hadi hadi. Hızlıca şunu bir yapalım. Bas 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 hızlı.
Biraz daha, biraz daha, hadi. Bu FS'de zaman çabuk geçiyor abi ya. Benim tek şey ora, tek sıkıntım ora FS'de. Zaman yoksa yani her şey çok uğraştırıcı. Oyun çok güzel, her şey çok güzel ama her şey çok uğraştırıcı. Basit olsa tabii zevki kalmaz ama yani videonun uzunluğu için tabii bu. Videonun uzunluğundan dolayı konuşuyorum. Yoksa her şey çok güzel oyunun. Sadece videolar çok uzun oluyor. Tek sıkıntımız o. Hadi bakalım. Lan yapma lan. Niye yapıyorsun ki böyle? Git git git. Bak bırakıyor, bir yerden sonra bırakıyor abi. İttir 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 ittir. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Lan yapma lan. Bırakma ya. Tabla yukarı doğru mu kaldırıyor? Biraz zorluyor mu bilmiyorum. Şöyle oldu ama. Hadi biraz daha. Lan abi o de güzel oldu ha. Hoşuma gitti. Veyahut da şöyle şey çok olacak. Toplama vagonu. Of. Bırak bırak, hepsini bırak ya. Hepsini bırak. Hiç götürme. Çok zahmet ediyorsun çünkü. Yani çok yoruluyorsun. Lan her yerden bir terslik çıkar ya. Geliyorum abi, bir dakika, ben şunları bir çözüm yolu bulacağım şimdi bunlara. Yine en iyi çözüm böyle abi ama onlar işte dağılıyor. Yapacak bir şey yok, dağılsın. Dağıldığı yere kadar dağılır. Dağılmazsa kendi bilir. Daha çok dağılsın, sıkıntı yok. Yani en iyi çözüm yolu bu. Yoksa ittiriyoruz. En son şu bak ya. Topraktan asfalt yola geçerken şurada arada. Asfalta benzemiyor gerçi yol ama <laughs> yani toprakla yolun birleştiği yerde bir bağ gibi bir şey var. Yani oraya takılıyor, oradan sonra gitmiyor. Yine en iyisi bu ama buna da bir çözüm yolu buldum gibime geliyor. Duvara yaslayacağım bu sefer arkasına. Şu arka tarafını duvara yaslayacağım. Dur bakayım bu sefer ne yapacak. Hadi bir tane daha. Yok. Şunu al. Daha bayağı var değil mi? 4-8 tane daha. Yapma bunu. Tamam. Şunları da alırsak tamam.
Neyse önce şunu al. Ya abi yapma yapma. Sen onu nasıl değiyorsun? Ben sana anlamıyorum ki. Çık geri. Çık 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 çık. Al şunu da, mükemmel. Bu sefer galiba çözüm yolu buldum gibime geliyor. Yani şurada kalıyor. Şu arası var ya. Şu ikisinin tam arasında kalıyor. Oraya takılıyor. Şöyle gel bakayım geri. Bu sefer de aynısı olacak. Bu sefer de bu tarafa fırlayacak. Bak da gör abi bunu. Çok iyi seyret. Bu sefer de buraya fırlayacak. Fırla oraya fırla hadi. Bunun hepsini bari bir sorunsuz alsa ya. Şaka yaptın. Ciddi misin lan? Pek fazla fırlamadı. Biraz yukarı doğru gitti sadece. Ondan da bir şey olmaz yani. Sağa sola gitmedikten sonra sorun yok. Son bir tane daha satalım. Belki 100.000 olur. 100.000 olmasa da 99 küsür. Hadi. Yapma bunu. Aldın onu. Mükemmel. Yukarıdaki sıralardan birini bir alalım. Şunu geçerken bunu alayım. Oraya gidesiye kadar kendisini toplasın. Kendini topladı. Hazır hale geldi. Şunu al. O bura çok karışmış. Sağ sol yapacağız mı derken hepsi toplandı. Daha güzel oldu böyle. Al onu da. Niye almadı? He. Ben de dedim hazırlık mı yapıyor dedim. Tamam. O orada dursun. Sorun yok. Şuradan biz ilerleyelim. Şurası yavaş yavaş değil mi? Dur. Al şunu. Mükemmel. İleridekileri de. Hadi. Lan. Gıcık aldım iyice ya. Gel geri gel. Nereye gidiyorsun? Bunu da al. Şu ikisini toplasın yanına derken. Tamam, al bir tane daha, hadi gideceğiz. He he he. Ona bastım ben he. Çık geri.
Şu aradan şöyle çık geri biraz daha. Tamam, hemen sen bunu şöyle dök. İnşallah. Hadi seyrediyorum hadi. Acaba buradan atları satabiliyoruz mu bir bakalım. Bu sefer bence ileriye fırlayacak şu tarafa doğru. Şaka ya, şaka yapıyor ikidir. At padoğu. Ücreti 2400 lira kes baba. Sorun yok, satılan hayvan. 399 bin lira mükemmel. Bir tanesi 99 bin liraydı çünkü bir tanesinin formu 99'du. O da 49 bin lira falan yapıyor işte. Yani form bir düşük olduğu için diğerlerine göre. Diğerleri de hepsi 50 bindi. Şöyle abi. Hayır lan, ne 45 bin. Sırdan sonra aynen. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir gidelim bakalım. Bunda en sevdiğim özellik bu ama şunu sevmiyorum işte bak. Şöyle sallanıyor ya. En sevdiğim özelliği ise şu. Olmadı. Araba da tam zamanını buluyor yani. Gıcıklık yapacak ya. Bak abi özellik, en sevdiğim, en bayıldığım özellik şu. Misal şöyle sıradasın. Pardon. Şöyle sıradasın. Geldin, sıran bitti. Döndün. Direkt öteki sıradasın. Fazla döndü biraz ama. Öteki sıradasın. Yani hemen anında. Ama tabii işçi bey bunu böyle yapmıyor. Gidiyor. Nasıl biraz misal pardon. Bir dakika onu bir göstermeye çalışacağım. Şöyle geldi. İşçi beyimiz. Ağamız paşamız. Yok burada böyle yapmıyor. Şöyle dönüyor. Sanırsam. Neyse onu göreceğiz zaten işçide. Şöyle bir geliyor. Sırayı hizalıyor. Sırayı hizalıyorum ayağına 2 dolar 3 dolar kapıyor orada. Böyle. Buradan sonra devam ediyor misal. Yani büyük bir ihtimal böyle. Ben öyle hatırlıyorum yani en azından.
Neyse, bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi pamuk hasat makinemizi aldık. Bir sonraki videomuzda pamuklarımızı ekeceğiz. Tabi şuralara falan çoğu yere ekeceğim. Soya fasulyesiyle. Sonra işte 210 bin lira bulmamız lazım yani şu anda. Neyse, onu ben hallederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.